Arkadaşlar dördüncü tema beşinci test sözcükte anlam birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kalmak sözcüğü yaşamak anlamında kullanılmıştır? Bakalım bu kolye ona dedesinden kalmış miras olarak geçmiş anlamı var değil mi arkadaşlar? Not ortalaması çok düşük olduğu için sınıfta kalmış, tekrara düşmüş değil mi? İzmir'e doğru yola çıkan otobüs on dakika sonra yolda kalmış, işlemez, yürüyemez duruma gelmiş. Bu verimli araziler ona atalarından kalmış miras yoluyla geçmiş anlamı var. Bu iki katlı bu evde yıllardır kardeşiyle beraber kalıyordu, yaşıyordu değil mi? Onunla yaşıyordu anlamı var. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği E şıkkı olur. Evet, ikinci sözcük aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Mecaz anlam değişmece anlamı arkadaşlar. Aklımıza gelen ilk anlamdan başka bir anlama gelmiş olacak. Rüzgarla coşan dalgalar. Şimdi coşmak nedir arkadaşlar? Galeyana gelmek, heyecana gelmek değil mi? Aşırı tepkiler vermek. Peki dalgalar nasıl coşacak arkadaşlar? Dalgaların coşma hali kabarması, yükselmesi falan olabilir. Bu haliyle zaten bu mecaz olur arkadaşlar. Sorumun doğru seçeneği A şıkkıdır. Evet, üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamda kullanılmıştır diyor. Tamam, gerçek anlama bakacağız. Aklımızdaki ilk anlama. Kalbini istemeden kırdığı. Bakın böyle bir kırmak değil, değil mi bu? Yani buradaki kırmak üzmek anlamında olduğu için, anlam değiştiği için mecaz olur arkadaşlar. Bu acı günde. Şimdi acı dediğiniz şey arkadaşlar burada üzüntü, hüzün anlamına geldiği için anlam değişmiş, mecaz olur. Valiz henüz boş olduğu için eşyalarını sığdırdı. Bakın boş. Burada hani boş konuşuyorsun, boş yapıyorsun gibi bir durum değil. O yüzden arkadaşlar ne olur boş? Burada gerçek anlamda olur. Sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur. Küçük düşünceler derken arkadaşlar bakın burada derinliği olmayan sığ anlamında. Yeni başlamasına rağmen ortama hemen ısındı. Buradaki ısınmakta da bir sıcaklık değeri yok değil mi arkadaşlar? Alışma anlamı var. Böyle sorularda dikkatli olun. İkinci anlamlara bakın. Arkadaşlar dördüncü soru, bu parçada kullanılan açık, görülmek, yapmak sözlerinin anlamları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Urartulardaki maden kullanımı küçük el sanatlarında açık olarak görülmektedir. Açık olarak derken hani herkesin bildiği aleni değil mi? Açık olarak görülmektedir, anlaşılmaktadır anlamı var yani. Lidyalılar ise altın ve gümüş gibi değerli madenlerden süs eşyaları yapmışlardır, üretmişlerdir, meydana getirmişlerdir, ortaya koymuşlardır gibi anlamlar var. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar A ve C şıkkına gidiyorum. Gizliliği olmayan, olduğu gibi görünen, hani belki gider ama belirgin bir biçimde el sanatlarında açık olarak görülmektedir. Belirgin bir biçimde yani herkes üstüne mutabık gibi e, görülmektedir. Bir şeyin bulunduğu anlaşılmak. Evet, anlaşılıyor değil mi arkadaşlar? İşte süs eşyaları yapmışlar, üretmişler. Sorunun doğru seçeneği C şıkkı olur arkadaşlar.
Beşinci soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük terim anlamda kullanılmıştır? Terim anlam neydi? Bir bilim sanat dalı ile alakalı olan bir anlamdı. Bu oyunun kurallarını bir türlü öğrenememiştik derken oyun bakın genel anlamda kullanılmış. Dersin sonunda açı. Evet, matematikte açı bakın arkadaşlar. Edebiyatta e, kafiye, Türkçe'de ek. Hepsi olur arkadaşlar. Bu haliyle sorumun doğru seçeneği B şıkkı ama diğerlerine bakalım. Kirlenen perde derken arkadaşlar hani tiyatroda perdeyi kullansaydı olurdu. Müzik dersinin ortasında karn, e, müzik genel anlamda kullanılmış arkadaşlar. Çantasında taşıdığı anahtar. Yani müzik falan deyince belki sol anahtarı dese mesela arkadaşlar terim olurdu ama bu haliyle anahtar anahtardır. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği B şıkkı arkadaşlar. Evet, altıncı soru arkadaşlar. Bu parçada altıncı sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şöyle bir parçaya bakalım. Kahramanımız içsel yaralarını iyileştirmek için kendini kitaplara ve sanata adar. Bu da ona derin bir bilgelik ve duyarlılık kazandırır. Çevresine karşı merhametli ve yardımsever olup sıkça başkalarının yaralarına merhem olma derdindedir. Yani başkalarının ihtiyaçlarını karşılamak, başkalarına yardımda bulunmak, belki ihsanda bulunmak filan diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, isteklerini yerine getirmek yani götürür ama sanki tam bu değil gibi, biraz eksik gibi değil mi? Zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak değil mi? Yaralarına merhem olmak tam bu zorunlu ihtiyaçlarına karşılık vermek. Ortamlarını uygun hale getirmek değil, hastalarına yardım etmek değil, dertlerine kulak vermek. Dertlerine kulak vermekten öte bir de burada ne var? Yardımsever, başkalarının yaralarına merhem oluyor. Yani kulak vermekten ziyade o ihtiyacı da gideriyor arkadaşlar. Merhem oluyor ya. E o yüzden B şıkkı daha yakın olur. Oradaki ince nüansı yakalayın. Evet arkadaşlar, yedinci soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilerlemek, bağ, artmak sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? İlerlemek, vakit geçmek. Mesela zaman ilerledi deriz değil mi? Vakit geçti. Bağ, ilişki, seninle bir bağ oluştu, bir ünsiyet oluştu diyebiliriz. Artmak, çoğaltmak, fazlalaşmak anlamında. Bakalım şöyle. Art, artan tohumları üzüm, e, evet artmak, çoğalan. Burada hani artan derken kalan anlam var, sildim. Yağmur artınca, fazlalaşınca, çoğalınca hadi kalan beş bağ maydanozu. Bağ derken bakın burada bir ilişki değil arkadaşlar. E, yarasının bağını, evet burada da ilişki değil. Yolda ilerleyen adamı görmüş, aralarındaki bağı fark etmiş ve artan heyecanını Burada çoğalan heyecan olabilir, bağ olabilir değil mi? Yolda ilerleyen derken arkadaşlar mesafe kat etmek var. Burada da vakit geçirmek yok. E, hepsini bulduk. Bakalım E oluyor mu? Olmuyorsa fena patladık soruda. Yaşımızın ilerlemesiyle değil mi? İlerlemek vaktinin geçmesi. Onunla aramızdaki bağ, ünsiyet, dostluk gibi de düşünülmüş. Bak giderek kuvvetlenmiş, yaptığımız projelerde artmıştı, çoğalmıştı. Evet, E şıkkı en uygun arkadaşlar. Cevap E diyebiliriz. Evet, bu parçada altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Gazeteciler, şuradan başlayalım. Haberlerinin doğru ve eksiksiz bir şekilde aktarılması için objektif, nesnel bir yaklaşım benimsemelidir. Objektif ne demek arkadaşlar? Nesnel, yani kişiden kişiye göre değişmeyen. Hemen şıklara bakalım. Topluma yön veren insanlar özellikle kritik konularda nesnel bir tutum değil mi? Objektif bir tutum, nesnel bir tutum, bu buna götürür. E, cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soru. Bu cümlede boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Kütüphaneler bilgiye erişimin en önemli yerlerinden biridir, noktalarından biridir. Herhalde böyle bir şey gelecek değil mi? Her yaştan insan için eğitim ve araştırma imkanı sunar. İşte yollarından, en önemli yollarından biri, hadi zorlama da olsa aldım bunu. Etkenlerinden olmaz, ödevlerinden olmaz, kaynaklarından olur, temellerinden olmaz. Devam edeyim, şuradan bakalım. Toplumun kültürel ve entelektüel nokta noktası için katkıda bulunan bu kurumlar ve o içini de ben ekledim. İşte bakalım ne için katkıda bulunuyormuş? Erişimine katkıda bulunan olmaz herhalde değil mi? Kulağı tırmalıyor. E, kaynaklarından gelişimine katkıda bulunur değil mi? Entelektüel gelişim, o yüzden daha uygun olan D şıkkı cevabım olur.